Merhaba, Sosyal Rehber T V'ye hoş geldiniz. Bugün grup kavramını konuşacağız. Bakalım insanlar gruplar hakkında neler düşünüyor?
Sence grup ne demektir?
Bir amaç için bir araya gelen insanlardır. Biz de sınıf olarak bir grubuz.
Sizce bir grubu grup yapan şey nedir?
Dayanışma, paylaşım ve ortak hedef.
Bir aile bir grup olarak kabul edilir mi?
Tabii ki bir aile sevgi ve sorumluluk grubudur.
Mahalle de bir grup sayılır mı?
Evet kızım, mahalle bir yardımlaşma grubudur.
Spor takımları da bir grup mudur?
Evet, biz bir takımız. Birlikte çalışır, birlikte kazanırız.
Bugün gruplar hakkında konuştuk. Herkes birden fazla grubun üyesidir. Aile, okul, arkadaşlar. Gruplar paylaşmayı ve dayanışmayı öğretir.